Herkese merhaba ve tekrar bir Sims dört videosuna hoş geldiniz. Yine geri geldim. Böyle gerçekten hani bunu çok yapmaya başladım ve bunun da farkındayım. Bir gidiyorum ve geri geliyorum. Sonra ölüyorum. Bu normal değil. Her neyse. Ama gerçekten e, bu iki aydır bayağı meşguldüm. E, portfolyomla çalışıyordum. Böyle bir şeyler yapıyordum. Evet. Bu yüzden e, bu yaz sizi Sims dörtten mahrum etmeyeceğim çünkü bu oyunu herkes çok seviyor. Bu yüzden daha uzatmadan bugün yapacağımız şeye geçelim. Diyorum ki ben bu oyunu yeteri kadar haşlamadım ben. Bu sene özellikle. Bu sene böyle ah Sims dört çok güzelmiş. Vallahi ben bu oyunu çok seviyorum moduna girdim ama değil. Bu yüzden e, diyorum ki bugün Sims dörtteki hazır aileleri biraz haşlayalım. Çünkü bence Sims dördün hazır aileleri hiç oynatılacak insanlar değil. Yani mesela Sims iki o konuda çok gelişmiş kendine. Fakat Sims dörtteki ailelere baksanıza bu...
I am disgusted.
Neyse biraz hadi ailelerin arka planlarını ve aile bağlantılarını araştırmak istiyorum. Bu yüzden bakalım. Dennis Kim ve Lydia Spencer, Alice Spencer Kim adında bir kıza sahip olmuş ama sonra boşanmış. Alice Eric'le evlendi ve bir kıza sahip oldu, Olivia Kim. Sonra da Alice'in babası Dennis ve Eric'in annesi Vivian Lewis. Ne? <laughs> Bak Sims dördün hikaye yapacağım diye bu minik ailedeki dramaları çok büyük bir şeymiş gibi aa, hiçbir aile kolay değildir falan diyor. Ama Sims ikideki aile ağaçlarını gördün mü sen bir kere?
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Neyse girelim bakalım nasıl bir aileymiş. Böyle şu an şeyi karşılaştırmak istiyorum. Sims ikideki kaliteyle Sims dörtteki kalitenin, aile hikayesinin kalitesini karşılaştırmak istiyorum şu anda. İlk bir aile ağacına bakmak istiyorum. Vivian Lewis, oğlu Eric Lewis. Eric Alice'le evli, çocukları da Olivia. Bu aile ağacının küçüklüğüne bakar mısınız ya? Sims ikide bu kadar küçük bir aile ağacını görünce şey dersin hani, aa bunu da hiç uğraşmamışlar ya, gayet küçük bir aileymiş. Keşke biraz daha hikaye ekleselermiş dersin ama Sims dörtte bunu
Aman tanrım, bu aile çok kompleks.
Bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın. Neymiş? Eric'le Alice Poposu evlenmiş. Kızları Olivia olmuş. Harika. E ne, ne yapayım ben? Niye annesi yok mesela? Niye diğer ebeveynlere eşitlik yok? Pardon. Yani hiçbir bağlantı yok şu an. <laughs> İyi, bu ev neymiş böyle? Hmm. Madem çok karışık bir aile. Bunlar sanırım biraz zengin bir aile. Ve böyle evleri bayağı büyük. Mesela kim kimin odası, kim neyin odası, bunların kişilikleri ne? Vivian en böyle sanırım böyle baba. Yani baba değil, anne. <laughs> Çok mutlu, ailesini seviyor, yemekçi ve evcil. Daha böyle ailesine düşkün birisi Vivian. İşi var mı? Yok. Sims ikide olsaydı işi olurdu ama Sims dörtte işi var mı? Yok. Harika. Hayattaki yapmak istediği şey bir aileye sahip olmak. Dennis'e bakalım işi var mı?
Yok. Alice'e bakalım, yok. Eric yok. Zenginiz ama işimiz yok. Dennis'in kişiliği neymiş? Dışarıyı çok seviyor, temiz, mükemmelliyetçi, bu da evcil. Hepsi evcil galiba. Burada sanırım şeyi anlatmaya çalışmışlar bu arada. Ee, iki farklı ırktan gelen ailenin böyle birleşimi gibi bir şey. Çünkü siyahi Lewis ailesi, Kim ailesi de sanırım daha uzak doğudan geliyor. Evet, ilginç bir şey olmuş aslında. Olivia böyle siyahi ve uzak doğulu, melez birisi aslında oldu. İlginç. Okey, evleri de gayet sıkıcı. <laughs> Bu nedir? Gerçekçilik yaratacağım derken E A. Bir şey diyeyim mi? Bu ev fena değilmiş bu arada. Yani bu evde böyle bir şey görüyorum hani. Eski Sims iki ve üçten gelen builder'ların böyle kendini devam ettirme çabasını görüyorum. Bu aileye puanım on üzerinden altı.
I don't know, I just don't think this is like right for me. I don't want to do it.
Çünkü çaba var. Çabayı gördüm. Yeteri kadar iyi mi? Hayır. Bu yüzden bence dünyaya dönebiliriz. Bu arada şu an sabah ve böyle sabah video çekmek çok ilginç oluyor. Her neyse. Şimdi burada kaç tane aile var? Çünkü hepsine bakarsak uzun sürebilir. Willow Creek'te bayağı aile var. Her dünyadan bir tane aileye baksam o da mantıklı olabilir. Oasis'e bakalım. Oasis'te hangi aileler varmış? Şu ilginç gözüküyor. Zest. Şu aileye bir giresim geldi. Bu arada ben gerçekten şu an neyi fark ettim? Sims dörtte hazır ailelere hiç girmiyorum. Şu an bu aile ilk kez falan giriyorum. Oyun çıkalı sekiz sene olacak. Vay be. Wow wow wow. Bu arada aile şeyine bakmadık, ona da bir bakalım bir saniye. Johnny Zest'in sahne ismi ve bir hayali var ama yeteneği olmayabilir. Landgrab ailesi tarafından evlatlıktan çıkarılmış, edinilmiş, emin değilim. Kendi şöhretini ve zenginliğini bir komedyen olarak yapmaya çalışıyor. İyi, fena değil. Yani bir, yine bir hikayesi yazılmış en azından. Hayali komedyen olmak. Bari işi olsun da ha şükür. Bir iş koymuşlar, bir zahmet E A'cim. İşe geç mi kaldı? Git işe, bana ne? John işini kaçırıyor la la la. Çok iyi değil yani. Yeteneği fazla yok. Yeteneğinin şeyine bakalım, skill'ine. iki. Hı. Burası daha şey için bırakılmış. Böyle hani sen burayı geliştir. Bu adamı biraz daha çalıştır. Yeteneğini arttır ve zengin yap. Buradaki amaç hani bu kişiyi geliştirmek diye düşünüyorum. Zaten kaldığı yerde böyle daha karavanımsı bir yer. Karavan değil ama. Aile ağacına bakalım neleri var. Landgrab'lar tarafından evlatlıktan çıkarılmış ama aile ağacı bomboş. Teşekkürler E A. Hikayemiz çok zengin maşallah. Neyse şeylerine bakalım. Hırslı, oynamayı seviyor, dışa dönük ve konuşmayı seviyor, la la la. Ya bak Sims dördün problemi ne biliyor musun? Bak burada likes and dislikes şeyini getirdiler. Lifestyles şeyini getirdiler. Bu likes and dislikes ve lifestyles base game'de olması gereken bir şeydi ve sen şimdi burada hikayesini yazmaya çalıştığın insanlara bu özellikleri getirdiğinde bunlar boş kalıyor. Bak adamın kişiliği geliştirilebilirken şu an bomboş duruyor burada. Hiçbir boka yaramıyor yani. Yine de en azından bu aileye girince hani bir insanın onu geliştiresi geliyor. Sana diyor ki tamam bunu yap, bunu yap, bu adam için bunu yapmalısın diyor. En azından bunu diyor. Ama yine de meh.
Bu aileye puanım tipinden de göreceğiniz üzere ben de şu an bu moddayım. beş. Bize ne yapacağımızı yönlendiriyor. Hani bir şeyler yaptırtıyor ama aile ağacı yok. Ve kişiliği de yeteri kadar gelişmiş değil. Çok sıkıcı. Landgrab'lerle bağlantısı var diyor ama hiçbir bağlantısı yok. Dur, ilişkilerine bakalım. Ona bir bakmadım. Belki ilişkilerinde birileri olabilir Landgrab'lerle ama sanmıyorum.
What if I was suicidal?
Ne? <laughs> Hiç. Okey. Gerek bile yok. Bakmaya çıkıyorum şu anda. Yok ya, şu an şey, insanların Sims dört için hikayesinin ne kadar kötü olduğunu sürekli duyuyordum ama kendim gözlerimle görünce gerçekten inanmaya başladım yani. Okey, Windenburg'a gelelim. Windenburg... <laughs> Windenburg benim daha çok sevdiğim şeylerden birisi olduğu için böyle bakalım hangi ailelere bakabiliriz. Buradaki karakterleri seviyorum Windenburg'daki. Yani hikayeleri çok olmasa bile sevdiğim karakterler. Okey ya, şu Fires'a bir gidelim. Bu evde de geçen build yapmıştım. Aslında be- beğendiğim bir ev. Windenburg daha böyle en azından bir teması olan bir dünya olduğu için bir şeyler var. Bu arada ben yine sizin şeyinizi okumadım. <laughs> Beynim çalışmıyor bugün resmen. Aşk kuşu Dominic ve Moira'nın arasındaki şeyler daha iyi olamazdı. Ama aynı şey kızlar için söylenemez. Özgür ruhlu Morgan sadece arkadaşlarıyla eğlenmek istiyor. Ama Shippen bu davranışa dayanamıyor. Evdeki gerginlikler patlamadan önce Shippen bu aileyi terk edebilecek mi diyor. İlginç, bakalım. Yani bilmiyorum, böyle sürekli bir şeyler yazıyorlar. İşte bak bu, bu ailenin böyle bir hikayesi var ama hikayenin içeriği yok. <laughs> Sadece hikayenin kendisi var. Bir aile ağacına bakalım ilk önce. Moira ve Dominic evliler ve çocukları Shippen ve Morgan. Dominic entertainer ve dördüncü seviyede. Moira'nın işi yok. Shippen'ın sanırım part-time işi var. Morgan da zaten teen henüz. Sıkıcı yine, <laughs> üzgünüm. Bir şey göremiyorum. Yine fena değil ya, böyle hani idare eder bir aile, bilmiyorum. Her ailenin üyesinin kişiliklerini incelemek hiçbir işe yaramıyor çünkü bize bir derinlik vermiyor. Hani bunlara bakmak sadece tamam bu böyleymiş, bu böyleymiş, bu da böyleymiş. Ne işe yarıyor? Hiçbir şey. <laughs> Çünkü karakterler hakkında bir bilgimiz yok. Daha fazla dayanamayacağım galiba, başka bir dünyaya geçmek istiyorum.
I'm having a fucking panic attack right now. I need to calm the fuck down because I'm having a
Bu video eğlenceli olmadıydı, gittikçe depresifleşmeye başladı. Okey, San Myshuno'ya bakalım. Bayağıdır oynamıyorum bu arada bu San Myshuno'da. Buraya da bir bakalım. Bu arada az önceki aileye puanım beş yine. Üzgünüm beş. <laughs> Hatta puan vermek de saçma. Puan vermeyeceğim artık. İyi bari Karaoke Legends'a bakalım şuradan. Miko bir politikacı. Basketbolu çok seven arkadaşı David'le beraber okuyorlar. Karizmatik arkadaşları Kipo çok yakışıklı Miko'nun gözünde. Okey, Miko onunla flörtleşmeye çalışıyor ama Akira flörtleşmelerine karşı koyuyor. Hepsinin ortak bir ilgi alanı varmış. Bu da karaoke yapmak. Biraz random oldu ama. City Living'de karaoke geldi. Bu yüzden bunu hikayeye nasıl entegre edebiliriz? Aa, buldum. Hepsi karaoke'yi seviyor. Bu yüzden beraber yaşayabilecekler mi?
No. Aile ağaçlarına bakalım. Hiçbir şey olmadığına eminim ama bomboş tabii ki, evet.
Do not come.
Yok ya, Sims dördün <laughs> zaten boşuna bakıyorum artık. Niye aile ağacına bakıyorsam. İlişkilerine bakalım. E Miko madem Akira'dan hoşlanıyor, niye crush'ı falan yok burada? Hikayede yazdığı şey bile yok yani. Kardeş sen e, kafayı uçurttun galiba. Yok ya. Boş. Üzgünüm. <laughs> İşlerine bakalım bari. Okey, Miko politika, politikacı. Akira da tech guruymuş. Okey. Yani bence <laughs> İşlerini bari biraz geliştirselermiş ya. Fena değil. Bu aile daha böyle sevil, sevilecek bir aile. Neden bilmiyorum. Bana samimi geldi ve böyle üç roommates'in bir araya böyle bir hani New York tarzı bir yerde beraber yaşamaları mantıklı geldi açıkçası. Zaten City Living dünyası güzel bir dünya. Hani ondan şüphemiz yok ama bak burada gerçekten insanlar var. Takılıyorlar falan. Şurada kimler var? Ama şuradaki insanlar fake. Bunlar kim? Bunlar kim? <laughs> Bir dakika, ben bunları ilk kez görüyorum. What the fuck? Aman tanrım. Sims bir grafikleri bayağı gelişmiş. Ben burada daha fazla durmak istemiyorum. Korkmaya başladım çünkü. Bu aileye de puanım altı. Ya da altı buçuk diyelim. Çünkü bilmiyorum, daha samimi geldi bana ve böyle skill'leri falan gelişmişti. Aile ağaçları olmasa bile dünyaya yakışmış bir aile en azından. Vampire dünyasına girelim şimdi de. Şu zaten Vampire dünyası o kadar küçük ki bakar mısınız dünyanın küçüklüğüne? Bence bunun ailesine bakarız. Bayağı büyük bir evi var. İlginç gözüküyor. Count Ladislaus Strahd dört, Strahd malikanesinin en son veliahtlarından birisi. Ona çok benzeyen ataları da burada yaşıyor. Aslında Count Ladislaus böyle baba vampir gibi bir şey. Hani vampirlerin babası denilebilir. Emin değilim. <laughs> Evet, bu ev güzel bu arada. Bu evi çok güzel bulduğumu hatırlıyorum. Daha önce de gelmiştim. Büyük ihtimalle Vampire serisinde gelmiştimdir ve bayağı sevmişimdir bu evi. Evet, bu ev tam şey böyle gerçekten hikayesi olacak ve baksana bodrumu falan çok hoş. Aile ağacına bakacağız. Boş tabii ki. Bakmama gerek yok. Okey, kişiliği kötü. <laughs> Yalnız ve müzik seviyor. İlginç, evet. En azından yani Sims dördün büyük ihtimalle en çok nefret edilen karakterlerden birisi olsa bile hikayesi fena olmayan yani bir kişi. <laughs> Bu arada mutfakta ışık mı yok? Bak bak sen olaya gel. Mutfağı kullanmıyor. Bak bu hoş bir detay. Mutfağı kullanmadığı için sanırım burada örümcek ağları falan koymuşlar. Çünkü vampirler hani mutfağı kullanmıyor. Çünkü kan içiyorlar. O açıdan mantıklı bir seçim olmuş. Bu detayı sevdim. Bak burada da küçük bir depo gibi bir şey yapmışlar böyle, hoş. Burasında böyle çalışma mekanı gibi bir yer, en üst kat böyle. Çok iyi. Şu an bu evi ilk kez bu kadar yakından inceliyorum ve bayağı sevdim. Yalan söylemeyeceğim. Yani dünya çok küçük Forgotten Hollow için ama en azından bu ev için bayağı bir uğraşılmış. Arkada da mezarlığı var. <laughs> Ama tabii bu şey gerçek mezar değil. Bunlar da set. Sims iki olsaydı bu mezarların üstüne tıklayabilir olurdun ve geceleyin hayaletler buradan çıkardı ama maalesef Sims dörtte bu olay yok.
Yani bu sanırım ben bu eve şu an yedi vereceğim. yediyi hak eden bir. Beğendim yani. Hikaye gelişimi olmasa bile build varsa iyi. Benim için en azından bir karakter hayali sağlayabiliyor. Şimdi Brindleton Bay. Delgato var, bir de Hacking var. Hacking'e bakalım. Bu küçük dünya Brent'in resim yapma yeteneklerine ilham veriyor. Brent ise bu şekilde gezmeyi seviyor. Diyor ki köpeklerine kim daha fazla ilgi verecek? Gayet şey bir aile. Hani cute ve böyle tek problemleri kim köpeğiyle daha fazla ilgilenecek. <laughs> Şu an gerçekten şey fark ettim. Evleri Sims dörtte ilk kez böyle bu kadar inceliyorum ve aslında bazı şeyler oturuyor. Bazı özellikler oturmuş yani. Karakterler en azından dünyaya uygun bir şekilde yaratılmış. Hani boş değiller. Ev hoş gözüküyor. Tam bir gerçekten Brindleton Bay evi. Okey, aile ağaçlarına bakalım. Büyük ihtimalle sadece evli göreceğiz. Aynen. Beraberler. Evliler mi peki yoksa? Sweethearts, ha evli değiller, sadece beraberler. Okey. Painter dördüncü seviye. Falan da falan. Bu da bodybuilder'mış beşinci seviye. Okey, not bad. Yani çok da bir olayı yok başka. Bir tık karakter görüyorum. Burada resim yapma mekanı var. Eh işte böyle yani, ne bileyim. Hikaye derinliği var mı? No thanks. Okey, buraya puanım beş buçuk. <laughs> Buçuk da L G B T Q.
Slay!
Şu an ne karar verdim biliyor musunuz? Galiba diğer ailelere bakmayacağım. Çünkü hep aynı şey. Gerçekten bakmama değecek bir şey yok. Yani karakter gelişimi olarak hiçbir şey yok gerçekten. Sadece bulundukları dünyaya adapte olmuş ve hikayeleri o şekilde yorumlanmış set insanları var. Bu yüzden ne kadar önemli bilmiyorum bunlara bakmam. <laughs> Sanırım bu videonun ilerlemesinde şu an bir neden yok ama en azından bir tık Sims dörtteki ailelerin hikayelerin potansiyeli olduğunu ama asla ilerletilmediğini hatırladım. Ve düşündüğüm kadar kötü değildi. Diğer ailelere bakasım bile gelmiyor çünkü artık ugh. Sizin düşüncelerinizi de bunu da merak ediyorum. Bence çok yani yazacak bir şey yok bu konuda ama en azından fikirlerinizi de merak ederim. Bu yüzden yorumlara yazmayı unutmayın ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Bunu uzun süredir söylemiyorum. Büyük ihtimalle belki üç dört senedir böyle bir şey söylemedim ama evet, abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olun. Bu yüzden bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve bye bye.